Yeni gelenler hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Cümletten hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Selamun aleyküm. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Altay'ım vallahi bilmiyorum, bir sistem aldım da nasıl olacak ne bitecek diye işte onu ayarlamaya çalışıyordum. Abi öyle bir bakalım bakalım ne olacak ne bitecek. Sen ne yapıyorsun? Keyifler nasıl? Altay e, geçen şey geldi. Ateş geldi. Altay abi dedi şehit olmuş dedi. Haberin var mı dedi. Yok dedim. Neden, ne oldu ki? Arkadaşlar az çok demeyelim. Like atmadan da yayınımızdan geçmeyelim. Süper chat göndermek isteyen arkadaşlarımız. Biliyorum kardeşim biliyorum. Vallahi çok üzüldüm. Ne ne yapalım? Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Ben de öylesine bir yayın açayım dedim. İşte öyle. Ben de öylesine bir yayın açayım dedim. İşte öyle. Kamera mamera aldım da onları hiç uğraşmaya, yani onları takmaya çalışıyordum. Zaten bu yayını öylesine açtım ya. Telefondan açacağım birazdan. Evet arkadaşlar. Az çok demeyelim. Like atmadan yayınımızdan geçmeyelim. Hoş geldiniz diyorum tekrardan. Vallahi kardeşim çok büyük şans olmuş senin de o. Sen de e, rica etsem kendine bir artık bir adak mı adarsın, bir kurban mı kesersin? Yani tek temennimiz o yani bir kurban kes de. Anladım ya. Olacak ya da işte illaki olacak da sonuçta neyin ne olduğu belirsiz. Bu benim açtığım video mu, canlı yayın mı anlayamadım gitti ki ya. Altay bir dakika, ben sana şimdi dönüş yapacağım. Bunu kapatayım. Normal telefondan geçeceğim canlı yayına. Buradan pek sarmadı bana. Telefondan geçeceğim, gel anlatacağım ben sana ne olduğunu hep bittiğini. Dur bunu nasıl yayını sonlandır.